Çıldırdın mı sen?
İlişkimizi biliyor artık.
Hayır. Şaka söylüyorsun. Yapmadın. Yapmadın değil mi?
Her şeyi anlattım ona.
Budala! Aptal! Neyi yıktığını biliyor musun? İkimizin de hayatını mahvettin, aptal! Annenin parası olmadan ikimiz de sıfırız, sıfır! Delisin sen. Ama sen düşün, ben yine sıyrılırım işin içinden. İnkar ederim. Kimse bir şey ispat edemez. Kıskanıyordu bizi derim. Kıskançlıktan kuduruyordu derim. Gelince düşüp kalktığı o esrarkeşlerden peydahladı derim. Sen düşün kızım. Beni rahatsız ediyordu derim. Bana aşk yapmayı teklif etti derim. Kaç kere evden kovdum derim. Hayatta elime geçen en büyük fırsat bu. Senin gibi bir budala yüzünden hayatımı mahvedecek değilim.
Kızım. Hülya. Kızım. Hülya. Hülya! Hülya! Kendine gel. Benim annen. Benim. Hülya!
Anne! Kızım! Anne! Yavrum! Anneciğim! Sus Hülya! Hemen kaç! Tamam mı yavrum? Hadi yürü! Anne! Her şey düzelecek! Yürü yavrum! Anne! Yürü! Sus yavrum! Yürü! Yürü! Her şeyi anlattım size. Son anda beni terk edeceğini söyledi. Benimle evlenmeyeceğini söyledi. Başka birini seviyormuş. Kıskançlıktan deliye dönmüştüm, ne yaptığımı bilmiyordum. Çektim silahı, vurdum onu.
İnanmayın ona. Beni kurtarmak için yalan söylüyor. Fikret'i ben vurdum.
Peki sebep?
Kıskanıyordum. Karımı tekrar elde etmek istiyordum.
Fatma Hanım'ı kurtarmak için kendinizi ateşe atmanız asil bir hareket. Ama olay saatinde bulunduğunuz yerleri tespit ettik. Boşuna işgal etmeyin bizi. Sizi suçüstü mahkemesine sevk edeceğiz Fatma Hanım.
Kocamla bir dakika yalnız kalabilir miyim?
Tabii.
Senden hayatta ilk defa bir şey isteyeceğim Metin. Aramızda geçenleri kızımız bilmeyecek. Sana tapıyor. Yemin edeceksin bana. Ona bir şey söylemeyeceğine yemin edeceksin. Söz mü? Hazırım, sizi bekliyorum.
Evet doktor bey.
Büyük bir kriz geçiriyor. Elimizden geleni yapıyoruz. Sabırlı olacaksınız.